Düşünmüyorum.
Yanlış anlama, buna verebileceğimiz maksimum rakam yirmi bin lira.
Nakit
yirmi liranın üstüne, yirmi bin
yirmi bin lira.
Lan ne yirmisi ya?
lira, yirmi liranın üstüne
Üçü cepten mi karşılayacağım?
Olmaz ya.
halledeceğiz.
Tamam.
Ben şey gibi oldum.
Bakımı kendim yapıyorum.
yüzden otuz beşe düştüm mantık olarak.
Abi hangi yüzden? Şimdi algımızla oynama, kurban olayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine kanalımıza hoş geldiniz. Bir laptop alım süreciyle daha bugün karşınızdayız. Bugün yanımızda Kerem abimiz var. Abi merhaba, hoş geldin öncelikle.
Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi abi, sen nasılsın?
Biz iyiyiz abi. Umarım sen de iyisindir.
Baştan söyleyeyim, malımı ucuza vermem.
Abi biz de çok para vermeyiz zaten.
Herkesin ma- herkesin malı kendine kıymetlidir.
Abi göreceğiz. Şimdi cihazın özelliklerini sayıyorum.
Heh.
i yedi onuncu nesil, iki bin altmış ekran kartı var, altı gigabayt, otuz iki gigabayt RAM yapmışlar. D D R dört.
Laptop çıktığında dolar üç lira falan da.
Aynen.
Bakacağız abi.
Şimdi şöyle bir durum var. Zaten bizi üç beştir izleyenler biliyor. Biz hakkı, malın fiyatı hakkı neyse onu veriyoruz. Yani altı üstü yok. Hani biz bu işi yapıyoruz. Tamam mı? Sen zaten ticaretin içindeki bir adamsın. Yani ticaretin yetiştirdiği bir adamsın.
He, biliyorum.
Ederi neyse var, bizde şey yok yani.
Ha, bu işin raconu belli, biliyorsun zaten. Yani.
Ben son kullanıcı fiyatını da bilmiyorum malın. Çünkü çok uzun zamandır aldık biz bunu ama biz bunu aldıktan sonra bayağı revize ettik.
Evet abi.
Yani örnek veriyorum.
Gördüm. Gördüm revizeleri.
İşte bunun e, S S D'si beş yüz on iki idi. Ben bunu iki terabayt taktım. Bunun satın aldığımızda RAM'i sekiz miydi on altı mıydı neydi?
Hı hı.
otuz iki yaptım. Aa, bunları, bunları es geçmeyeceğiz.
Ya şöyle yapmışsınız abi.
Üstüne bir de bak kaplamışız. Yani çizik yok.
Abi sen fanın ızgarasından almışsın.
Çizik yok.
RAM'e ilave etmişsin.
Nasıl fanın ızgarasından almışım?
Evet bak fanın ızgarasından RAM'e ilave.
Orasını kırmışız. Olabilir. İş arkadaşlarımız kullanıyor.
Ondan sonra klavyenin şuralarından almışsın. İşte S S D yapmışsın. Bunlar geri dönüşüm.
Bunlar, bunlar kullan, bunlar Legion markasının dandik olmasından dolayı kaynaklanıyor olabilir. Çünkü bak kullanırken burası niye kırılmış abi? Bu benim suçum mu?
Haşin bir kullanımı. Çünkü abi ben de aynı modeli kullanıyor sayılırım bak.
Yani şey yapmış olabiliriz. Şöyle bir şey yapmış olabiliriz. Yapmış olabiliriz.
Ha.
Ha, buna da kırılacaksa
İşte bak her videoda söylüyorum
Ben bir inceleyeyim
yapmasınlar bu malı.
bunlara kız gibi.
ya.
Sen bir bak Ahmet.
Ben, ben inceleyeyim bir.
Abi bu, bu cihazlara böyle kız gibi bakacaksın, tamam mı?
Ya, ya ben öyle kız gibi bakmak
Yani hani bunlar böyle narin çiçek gibi.
Abi bak burada kırık var. Bundan fiyat düş.
Dur bir fiyat verme konuşmadık ki düşelim ya Kerem abi.
ya şuradan fiyat düştü. Şimdi oradan fiyat düştü diyor. Siz
Ya abi
Bir fiyat konuşmadık.
böyle
Sen abi aklındaki fiyatı
expert.
ben ben mi yüz bin?
söyle bize.
Ne yaptın abi, yüz bin.
Ee, herkesin malı kendine kıymetlidir şimdi, anladın mı yani? Ben de bir uçayım da şöyle, yani sıfır elli bin bile olsa ben kullan, ben elli bin bile olsa ben yüz bin diyeceğim.
Sıfırı kaç bin olsa? Şimdi bir dakika oradan
Çünkü ben biz, benim parmaklarım değdi ya şimdi ona.
abi sıfırını elliden buna yüz sayıyorsan buna maksimum sayacağın otuz.
Yani o normalde.
Oran orantı böyle. Hayır bak sen sıfırı elli olan cihazı yüze satıyorsan otuz demen lazım ki ben bunu on beş lira para vereceğim.
Yani ama şimdi tamam sıfır elli olan cihazı tamam.
Bu ızgaralarda buralarda kırıklar var.
Neden biliyor musun şimdi ben böyle diyorum? Bir, bir sen sıfırını aldığın zaman beş yüz on iki ile geliyor. Ben şimdi buna tornavida soktum. Açtım.
İçine açtın.
Et, evet S S D'sini de yenisini kendim iki terabaytlık okuma yazma hızı yüksek bir şey koydum.
Garanti yok zaten. Menteşelerde sıkıntı var.
Ondan sonra üstüne nasıl sıkıntı var? Menteşelerde sıkıntı var. Yağ gibi akıyor mübarek.
Me, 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 olur mu abi? Nasıl kasmış menteşeler? Normalde ikisi
Şu abi.
Yok be, yağ gibi ak yağ gibi akıyor mübarek, yağ
Apple gibi bu cihazın kapağı.
Şuralarında
gibi.
Hı.
çatlaklar, şuralarda kırık var.
Nerede çatlak var? O, ya o kullanıma bağlı
Şuralar abi.
Yamulma da var Ahmet.
alışkanlık.
Şuralarda da var abi.
Onlar kullanıma bağlı. Yani sen bir şey alıyorsun böyle.
Ee, şimdi videodayız da çok rahat konuşamıyorum biliyor musun? Bir şey almışsın, iki yıl binmişsin buna.
Konuş abi konuş. Hı hı.
iki yıl sonra normal olarak bir esneklik olacak. Ha, bu esneklikle
Tamam işte biz de onu tekrar sıkılaştırmak için buradayız abi. Tamam, o sıkılaştırmada bir maliyeti var. Şimdi sen...
bugün iki terabaytlık bir M iki almaya kalktığında on liradan aşağı alamıyorsun. on liraya yani kafadan et M iki'yi bırakıp mı gideceğim?
Tamam, M ikini bırakıp gideceğim abi. M ikini bırakıp gideceğim.
O zaman renkler değişir işte. O zaman kırka düştüm.
Heh, M ikini bırakıp gideceğim. Bana cihaz lazım. Bir ikincisi iki bin serisi vardı.
O zaman kırka düştüm.
iki bin kaç var?
Yenmiş cihaz desen ama alacaksın ikinci el, ikinci el vereceksin.
Yenilenmişine ne kadar ödersin sen bunu? iki bin elli var.
Ben
i yedi onuncu nesil var.
Bak şimdi klavye de değişecek.
yirmi bin,
Burası da kırık
Klavye de
ben şimdi bir şey
abi.
değişecek.
söyleyeyim mi?
Klavye de değişecek abi.
Benim kendi malım olmasa yirmi bin lira vermem.
Heh. Şimdi benim de bunu ortalama yirmiye zar zor satabilmem için masrafımla beraber.
Şimdi sövecekler bana. Diyecekler ki elli bin istiyor, yirmi bin.
Heh.
Ama herkesin malı kendine yani. Şu anda benim işimi görüyor mu diyorum.
Abi fanlar zaten bir dolu. O makine bir elden
Tabii bunun bir temizlik,
Nasıl?
bakımdan çok güzel geçilecek
Nasıl?
buna bir M X macun
abi bak.
Ya bak bak.
sürmek lazım.
Fanları doldurmuşsun abi ya.
Tertemiz olmuş ya.
Nasıl tertemiz ya arkadaşlar.
Ya bir üfleyeceğiz geçecek o.
<laughs>
Bir üf üf yap oradan.
Belki bu yani içini açtıktan sonra bakacağız abi.
Üfürükçü hocaya,
Belki
Tamam
üfürükçü hocaya götür.
fanlar dolmuştur.
sen bu kadar bakacağını bilseydim sen videoya başlamadan önce ıslak mendille alırdım onları ya.
Ya abi biz yani alıcıyız abi. Sen e, yani
Tamam sana bir paket ıslak mendil vereceğim yanında.
Onun parasını ver bize sen abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi abi ben sana teklifim var cihaz için.
termal macunlanacak bu.
Bak iki bin elli diyorsun, tamam mı? Bunu en fazla böyle iki bin altmış mı?
iki bin altmış ekran kartı var. Hı hı.
Bunu böyle üniversiteye yeni başlayan çok durum olmayan arkadaşlarımız, takipçilerimiz var. Yani talip olsalar onlar olurlar. Yani biz de onları da üzmeyiz zaten.
Fiyatı falan fena değil. Bir böyle dokunsana ya.
Yani prolarda dokunmatik oluyor buralar.
Şey, emek kokuyor.
Ekran.
Ha.
Buralar böyle bak iş kokuyor, emek kokuyor.
Evet bak bak.
Dokun.
Şunun bir dokusuna
Arada toz tozlar
Bir
baksana ya.
belli.
dakika, beş dakikadır boşta çalışıyor. Şu ısıya bakar mısın? Klavye nasıl atıyor? Bunun hiç abi temizlik memizlik yok.
Ya dedim ya bu termal macun ya elden tamam geçmesi lazım.
Bunda bir şey yok. Bunun, bunu bir grafik
Belki
Bir okuyup üflemek lazım bence bunu.
testine sokmak lazım. Bu hasar da almıştır.
Bence bunu bir okuyup üflemek lazım.
Bize bir kapı fiyat aç istediğin abi, üstüne konuşalım.
aynen.
Tamam şimdi M iki almıyorsan kırk dedim.
M ikiyi bırakacağım
M ikiyi
M ikiyi
buraya, söz.
bıraktık.
bıraktım.
Ama içinden fabrikasyon şeyini isterim.
Ya ben bu
Tamam beş yüz on iki veririm.
O içindeki beş yüzlük.
beş yüz on
Tamam.
Tamam.
ikiliyi verirsin abi.
Tamam.
Tamam, beş yüzlük isterim.
Okey.
kırk lira.
Ee, otuz iki RAM'i de on altı yapıyoruz abi. Onu da düş.
otuz beş.
Tamam.
Abi nasıl otuz beş ya? Yapmayın. Olur mu ya?
on altı gigabayt RAM çıkardım ya.
Abi, abi bak şimdi bak bak.
Ya sıfırını alsam daha fazla para vereceğim ben.
Olur mu?
Çok güzel düştüm şu anda.
Abi hiç sen vallahi piyasayı gerçekten bak piyasayı bilmiyor ama öğrenmen
Yani.
Ha bilmiyorum.
lazım abi. Olur mu şimdi ya, sen kardeşiniz yani yabancı gelse olmaz.
Abi ben sana şimdi bir rakam vereceğim ama burada üzülmek kazanmak yok. Vereyim bir rakam. Elimi sık abi.
Ama ben sabah ben çok kurban aldım. O yüzden iyi sallarım. Sabaha kadar sallarım, pes edersin.
Yok.
Yani abi bu e, verebileceğimiz maksimum rakam.
Hep kaplama, bunlar sökülecek, iz bırakır mı
Yani
Bak kaplama olması çok güzel bir şey arkadaşlar.
belli değil.
abi bak burada bir şey var herhalde bunun.
Bunu söktüğün zaman
Abi ben B M W M direksiyonlu araba almıyorum ki, bu
Yani
bunu söktüğün zaman bunu söktüğün zaman altı cırlop gibi, kız gibi.
laptop bu. Abi bakar mısın,
bunun altında bir
Anladın mı?
şuralar hep kabarmış.
şey var ya
Ne var?
Kerem abi.
orada bir şey var.
Orada şey var. Bak burada ne var biliyor musun? Burada Intel'in logosu var ya.
Hı hı.
Ha o logo vardır burada.
Ya
Ondan dolayı o.
Abi onuncu nesillik Intel o logo zaten moleküllerine ayrılmıştır.
Bence de para etmez yani.
yani
Şöyle yapalım.
Bence logoyu boşuna koyuyorlar zaten ya.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Üreticiler de duysun buradan yani. Şimdi niye koyuyorsun benim şeklimi? Şey? Ben niye orada Intel'in reklamını yapmak zorunda kalıyorum ki?
Evet ben de sevmiyorum. Bakım masrafı, bak iskelet masrafı, bakım
bunlar değişecek abi.
Tamam.
masrafı, iskelet masrafı, batarya masrafı.
Bataryada düşeceksin.
Abi bunu on beşe bırak.
Ne?
Terk, on beşe terk et git.
on beş mi?
Vallahi on beşe terk et.
Yok ya kardeşim, ne yaptın
Ya
Vallahi on beşe.
ya? Ya
abi.
Abi o abi kaça gidecek bu cihaz?
on beş nedir?
yirmi vermem diyorsun. Bak alıcı olsam yirmi vermem diyorsun.
Ya iki bin onuncu nesil işlemci, i yedi işlemci alsan zaten piyasada notebook işlemcisi satılıyor mu satılmıyor mu bak onu da bilmiyorum ama
Abi sen şimdi öyle kara borsaya
Abi bunun
gene
düşen üretim,
işlemcisi değişmiyor ki.
fiyat vardır. Yani gene bir
İşlemci
üretim olmayan
şey vardır.
değişmiyor mu bunun?
işlemciyi bırak.
Model işte.
iki bin altmış ekran kartı ikinci eli kaç para?
Abi
Bilmiyorum ama yani vardır gene bir beş lirası.
bu
Abi yok öyle bir
Parça parça
makinalarda işle, işlem,
satış yok.
toplasan
işlemci ve e, ekran kartı değişmiyor. Bu modellerde her şey sabit.
Ha bunlar içinde gömülü.
tamam on board'a gömülüdür.
Ya ben bunun anakartına para veriyorum.
Ben yani ama ben şunu söyleyeyim yani
Çözünürlük Full H D. yüz kırk dört hertz.
yüz kırk dört hertz Full H D.
yüz, ha yüz kırk dört hertz monitörü alsan altı yedi milyar ya.
Abi giriş seviyesi artık bunlar bu cihazlar.
Giriş seviyesi abi bu artık ya.
Ama bak, ama laptop için, laptop için giriş seviyesi değil.
Buna paket. Abi giriş giriş bunu buna para eden şey bunların hepsinin toplamı.
Ben artık mesela ben artık mesela diğer yazılımcı iş arkadaşlarım yüz kırk dört almıyorum. Bunu niye almışım onu da bilmiyorum. Ama mesela yeni aldım arkadaşlara yetmiş beş hertz kafidir yani.
Ka ya yazılıma kafidir de abi şimdi bunu alan adam bir G T A beş oynamak isteyecek.
Yazılıma kafi, adam kod, kara ekranda kod yazıyor zaten. Oynamışlardır da zaten.
Yazılım yapacak. Belki siber güvenlik yapacak.
Bu arada bilmiyorum baktınız mı? Valorant'ta iyi F P S alıyor ha.
Alır da abi. İkinci roundda
Şaka yapmıyorum ha, iki yüz F P S alıyor.
Abi abi tamam
ısınan bu cihaz bırakır kendini belli yani.
Tamam şöyle bir şey diyeyim.
yirmi bin, yirmi bin abi.
Sana, sana otuz beş bin liranın yanında altına bir tane fan, şey, fan soğutucu hediye edeceğim.
Ben de şöyle var abi.
Bizde var abi.
Ben de şöyle soğutucu var.
Gerek.
Tamam işte bende de var, veririm sana. Ne olur.
Şöyle yapalım. Bak on yedi diyelim. Bak ciddi abi beş lira masrafı kafadan var bunun. O da her şeyi tanıdıktan
Hmm.
Bak ama ben, ben şey gibi oldum, yüzde, yüzden otuz beşe düştüm mantık olarak.
yaptırıyorum ona rağmen. Bakımı kendim yapıyorum. Abi hangi yüzden? Şimdi algımızla oynama kurban olayım bizim. Bak şimdi zaten benim toplasan yüzlük bir bütçem yok.
Ama, ama işimiz bu olması lazım yani. Benim işim şu anda bunu pahalıya satmak sana.
Tamam ben de kırabildiğim kadar kırmak.
Çünkü senden ne kadar çok para alırsam yeni, yani bunu kullanan arkadaşa da daha iyisini alacağım. Şimdi ben senden otuz beş alsam üstüne bir üstüne bir otuz daha koyardım tabii ki de.
Abi biz olmasak depoya arkaya atacaktım bunu.
otuz,
Hayır depoya atacaktın, hiç
Ya
otuz daha koysam üstüne ona dört bin yetmişli bir laptop alırım herhalde.
yüzüne bakan olmayacaktı.
Kaç para vallahi bilmiyorum.
Sen yine al dört bin yetmiş laptopunu. Hatta ben sana elimdeki dört bin yetmişleri sunayım.
Olur olur.
Vallahi bak ama şunun ederini bir konuşalım.
Olur. Tamam takas edelim. Sen dört bin
abi
Takas da ben sana karşı kazanacağımı
yetmiş laptopu kaça vereceksin?
abi yanlış anlama, buna verebileceğimiz maksimum rakam yirmi bin lira.
düşünmüyorum. Nakit yok.
yirmi liranın üstüne yirmi bin
yirmi bin lira.
Lan ne yirmisi ya?
lira. yirmi liranın üstüne
Üçü cepten mi karşılayacağım?
Olmaz ya.
halledeceğiz.
Satarsın otuz otuz beşe. Güzel kardeşlerimizi, öğrenci kardeşlerimizi mutlu edersin.
Ya benim evimin kirasını kim ödeyecek?
He?
<laughs> Benim evimin kirasını kim ödeyecek?
Allah büyük be. Bakarsın kardeşlerim, videoyu izleyin.
Şöyle yapalım. Ahmet yirmi üç. Çıkamam üstüne.
Tamam.
on lira masrafım var.
Ben yirmi iki bin beş yüz dedim bak.
yirmi üç. yirmi üç.
Abi yirmi üç.
Abi akşam yiyeceğim kuru fasulye pilava göz diktin şu an.
Ya yirmi yedi bin yemek ısmarlarım ben sana.
Vallahi.
yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Tam yirmi üç. yirmi üç.
yirmi üç abi.
yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
yirmi üç abi. yirmi üç.
Bak yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
yirmi yedi bin yedi yüz elli veren yirmi üçe de verir abi.
Vermez.
yirmi üçe verir.
Verir abi.
dört buçuk lira çok fazla, yüz dolar.
Ya abi verir abi. Abi buna daha bir sürü masraf edeceğiz ya.
Ya bu arada bir şey diyeceğim.
Abi senin bir akşam yemeğin.
Bu arada bir şey diyeceğim. yüz dolar dört bin lira etmeye başladı değil mi ya?
Senin bir akşam yemeğin ya. Evet.
Evet.
Oğlum nasıl bir memleket?
Hiç bence oralara girmeyelim. Çok moralim bozuluyor.
Ya abi sim siyasi konulara
Siyasi. Siyasi.
Geç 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 geç.
Siz niye dolar siyasi bir şey değil ki ya?
Girmeyelim birazcık ama. Olsun, ekonomik yani olsun.
He. Ekonomik siyasi değil ya.
Ekonomi siyasi mi ya?
Olsun abi, girmeyelim.
Şöyle daha güzel hayır duası alırım. Ben bunu tutarım. Zaten şu anda kullanıyor. Yenisini alana kadar kullanmaya. Yenisini alınca bunu depoya kaldırırım. üç beş ay durur. Baktık ofisin içinde ihtiyacı olmuyor. Ondan sonra bir kardeşimize veririz.
Ya yanlış anlama.
Daha güzel olur.
Ee, yarın bir gün bataryası da hani bu öğrenci adama vereceğim diyorsun ya. Ee, ya,
Öğrenci adam alan da yani bataryasını falan baksın ya. O kadar değil yani. Bedavadan makine vereceğim.
ya e, beddua yeme sonra da.
Yok canım, niye bedduayım?
Ben, ben sana
Bence ala, bence öyle birine gitmez makine ya.
ya bilmiyorum.
İyi, hayırlı olsun.
Neyse.
Bize yar olmadı. İnşallah hayra geçer, güzel bir
Maalesef olmadı.
İnşallah daha güzel bir kardeşimize yar olur.
şey olur.
Bu videoda başarısız olduk. Yapacak bir şey yok. Kerem abinin Kerem abinin gaddarlığı yani bir buçuk beş bin beş yüz lira düşmedin abi.
Olsun, güzel olsun.
yirmi beş bin beş yüz, yirmi beş bin beş yüze bırakmadı. yirmi beş binde direndi.
Beni anlayanlar anladı.
Ha, bilmiyorum artık.
Ben anlayamadım.
Ben anlayamadım. Ben de anlayamadım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.